Hazreti Ayşe radiyallahu anha annemizin cömertliği. Hazreti Ayşe radiyallahu anhaya bir defa içi dirhem dolu iki torba verildi. İçlerinde 100.000'den fazla dirhem vardı. Hazreti Ayşe radiyallahu anha bir tabak istedi ve doldurup doldurup dağıtmaya başladı. Akşama kadar hepsini bitirdi. Bir dirhem bile bırakmadı. Kendisi de oruçluydu. İftar vaktinde hizmetçisinden orucunu açmak için bir şeyler getirmesini istedi. Hizmetçi bir ekmek ve zeytinyağı getirdi ve ne kadar iyi olurdu bir dirhemlik et aldırıp orucumuzu et ile açsaydık demeye başladı. Hazreti Ayşe radiyallahu anha, şimdi başa kalkmanın ne faydası var? O an hatırlatsaydın alırdım dedi. Hazreti Abdullah bin Zübeyir radiyallahu an, Hazreti Ayşe radiyallahu anh'ın yeğeniydi. Hazreti Ayşe radiyallahu anha onu çok severdi. Bir bakıma onu o büyütmüştü. Hazreti İbni Zübeyir radiyallahu an, onun bu cömertliğinden dolayı kendisi sıkıntılara katlanıp eline geçeni hemen harcıyor diye üzülüyordu. Bir defa teyzemin elini biraz tutmak lazım dedi. Bu söz Hazreti Ayşe radiyallahu anhaya ulaştı ve ona darıldı. Benim harcamama mani oluyor diye onunla konuşmamaya yemin etti. Abdullah bin Zübeyir radiyallahu an, Hazreti Ayşe'nin darılmasına çok üzüldü. Birçok insanları aracı olarak gönderdi fakat Hazreti Ayşe radiyallahu anha konuşmamaya yemin ettiğini mazeret gösterdi. Sonunda Abdullah bin Zübeyir radiyallahu an çok perişan olunca gelerek teyzesine sarıldı ve çok ağladı. Kendini affetmesi için yalvardı. O iki kişi de aracılık ederek Müslümanlarla konuşmayı terk etmekle ilgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini hatırlatıyorlar ve hadislerde bunun yasak olduğunu beyan ediyorlardı. Hazreti Ayşe radiyallahu anha hadislerdeki Müslümanlarla konuşmayı terk etmekle ilgili tehditleri duyunca dayanamayıp ağlamaya başladı ve nihayet onu affederek konuşmaya başladı. Fakat bu yeminin kefareti olarak üst üste köle azat ediyordu. Nihayet 40 köle azat etmiş oldu. Muhammed Zekeriya Kandehlevi, Fezail-i Amal, sayfa 113-114, 26 Haziran Mevlana Takvimi.